Merhaba sevgili yatırımcılar. Borsanın Nabzı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bu videonun ikinci serisi Nisan ayında temettü verecek hisseleri tanıtıyoruz. Birincisini çekmiştik. Şimdi de ikincisini çekiyoruz. Bakalım hangi hisseler önümüzdeki 15 gün içerisinde temettü dağıtacak. Onları gösteriyor olacağım size.
Evet sevgili yatırımcılar, Nisan ayı temettü verecek hisseler ikinci partı gösteriyorum sizlere. 19 Nisan'da Logo Yazılım %0.6 ile temettü dağıtacak. 20 Nisan'da Select var %1.41. AKMG'ye %2.81 ile 26 Nisan'da. Ecilç %2.89'da 26 Nisan, 28 Nisan'da HZYT %2 ile. 28 Nisan'da VAKKO var 3.32 en yüksek oranlardan bir tanesi. Diğer yüksek oranlardan bir tanesi de 30 Nisan'da Petun %5.07. Onun dışında Turkcell var 30 Nisan'da %2.20 verecek. Bunlar net temettü oranları arkadaşlar. Brüt değil. Başka yerlerde biraz daha yüksek oran görürseniz şaşırmayın. Bunlar net olanlar. Nisan ayındaki temettü verecek hisseleri de bu şekilde tamamlamış olduk.
Evet arkadaşlar, Nisan ayının ikinci döneminde temettü verecek olan hisseleri tanıttık. Birinci videoda temettü ile ilgili bilgi verdiğimiz için bu videoyu çok uzatmadım. Sadece firma bilgilerini ve yüzdeleri paylaştım. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayınız. Halka arzla ilgili de videolarımız devam ediyor. Halka arzlar da devam ediyor. Galata Wind'i tanıttık. Önümüzdeki günlerde de Aydem Enerji'yi tanıtacağız. Takipte kalın, sağlıcakla kalın.